Değerli arkadaşlar, yine simülasyonumuzdan kaldırma kuvveti ile ilgili aktiviteler yapmaya devam edeceğiz. Konuyu biraz daha anlaşılır hale getirmek için. Şimdi burada yine simülasyonumuzda neler var bakalım. Burada bir e, bloğumuz var. A bloğu. Burada bir B bloğu var. İkisi de şu anda tahtan, tahtadan yapılmış. Ancak biz bunu değiştirebiliyoruz. Bir tanesini mesela buz yapalım bunların. Buzun öz kütlesi sıfır nokta doksan iki kilogram bölü litre olarak verilmiş. Ee, diğeri tahta. Onu da değiştirebiliriz arzu ederseniz. Bunu da e, strafor yapabiliriz. Başka bir şey yapabiliriz. Bunun üzerinde daha sonra duracağız arkadaşlar. E, hacmi beş litreymiş bunun. Bununki sekiz litreymiş. E, dolayısıyla kütleleri yedi nokta otuz beş kilogram ve sıfır nokta yetmiş beş kilogram olarak burada verilmiş oluyor. Şimdi burada e, aşağıda yapabileceğimiz değişiklikler var. Mesela bu sıvıyı değiştirebiliyoruz biz burada arkadaşlar. Sıvı yoğunluğunu azaltıp arttırabiliyoruz. Şimdi görelim. Şöyle A bloğumuzu yani straforu içeri attığımız zaman bakın çok az bir kısmı ne yapmış oluyor? Batmış oluyor. Bu da yetmiş beş, e, sıfır nokta yetmiş beş litrelik bir e, sıvının yerini değiştiriyor. Dolayısıyla da o sıfır nokta yetmiş beş litre, e, sıfır nokta yetmiş beş kilogram. Dolayısıyla da yüzdüğü için bu zaten bakın yüzdüğü için ağırlığına eşit olacak bir sıvının yerini değiştirecektir. sıfır nokta yetmiş beş kilogram çarpı işte e, dokuz nokta sekiz e, bize kuvvet değerlerini ne yapacaktır? Verecektir. E, buradan da yer çekimini görelim mesela. yedi virgül otuz beş Newton'luk bir yer çekimi ivmesi, kaldırma kuvveti de şey e, yer çekimi kuvveti yani ağırlığı yedi nokta otuz beş, diğeri de yedi nokta otuz beş olarak görülüyor. Bunu biraz değiştirelim. Bu ağaç daha iyiydi herhalde. İşte ağaç gördüğünüz gibi ne kadarlık sıvının yerini değiştiriyor arkadaşlar? iki litre. Öyleyse bu iki litrelik bir sıvının yerini değiştiriyorsa o zaman ona uygulanacak olan kaldırma kuvveti de ne olacaktır? iki litrelik sıvının ağırlığı kadar olacaktır. iki çarpı dokuz nokta sekizden on dokuz nokta altı değerini görüyorsunuz. Zaten kendi ağırlığı da on dokuz nokta altı. Dolayısıyla da yüzüyor. Buzumuzu alıyoruz. Buzu aldığımız zaman gördüğünüz gibi Buzun yüzde doksan ikisi batıyor arkadaşlar. Öz kütlesi sıfır nokta doksan iki kilogram bölü litre olduğuna göre suyunki de şurada verilmiş bakın. bir kilogram bölü litre olarak verilmiş. Dolayısıyla da o da belli miktarda bir sıvının yerini değiştirmiş oluyor. Tam olarak ne kadar olduğunu görelim bakın buradan. Evet, yedi virgül yedi virgül otuz beş litrelik bir sıvının yerini değiştiriyor. yedi virgül otuz beş kilogram demektir o. E, onun da ağırlığı yetmiş iki virgül sıfır beş Newton olarak burada verilmiş. Dolayısıyla bu da yüzlüğüne göre gene ne olmuş oluyor? Dengede olmuş oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada sıvının e, öz kütlesini değiştireceğiz. Sıvının öz kütlesini değiştireceğiz. Ondan sonra bakacağız ne oluyor. Zeytinyağı yapıyoruz mesela. Su değil de zeytinyağı olsaydı bu. Görüyorsunuz şu anda e, sekiz litrelik bir e, buzumuz vardı. sekiz litrelik buzumuzun tamamı batmış durumda. Biz buna asılı kalmış diyoruz. Yani tamamı sıvı içerisinde e, dengede kalıyorsa bu asılı kalıyor diye tabir edilir arkadaşlar. Dolayısıyla sekiz litrelik e, yağın, zeytinyağının yerini değiştiriyor. Peki kaldırma kuvvetlerinde herhangi bir değişiklik görüyor musunuz burada? Aşağı yukarı bunlar gene birbirine eşit. Tamamı batmamış arkadaşlar, görüyorsunuz yetmiş bir yetmiş sekiz Newton. Hafif biraz üzerinde ama aşağı yukarı aynı. Yani yetmiş ikiye yetmiş iki gibi yetmiş bir nokta yetmiş sekiz yetmiş iki sıfır beş arasında zaten görüyorsunuz işte sıfır virgül yirmi beş gibi bir fark var. Dolayısıyla da şu anda tamamen de aslında batmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla da bunlar birbirine ne olmuş oluyor arkadaşlar? Eşit oluyor aşağı yukarı. Yeri değişen sıvı nedir burada? sekiz litre yağ. Peki yağın öz kütlesi ne kadardır? İşte o da aşağı yukarı sıfır virgül doksan iki seviyesinde bir değer. Onunla çarptığınız zaman bunu yine yetmiş bir virgül yetmiş sekiz Newton'luk kaldırma kuvvetini ne yapıyorsunuz? Buluyorsunuz. Kütlesi yedi virgül otuz beş kilogram. Yeri değişen sıvının ağırlığı da aşağı yukarı o kadar. Çünkü cisim asılı kalmış. Dolayısıyla da burada gördüğünüz üzere sıvı e, cinsi değiştirildiğinde, yani sıvının öz kütlesi azaltıldığında cisim daha çok sıvının içerisine ne yapıyor? Batıyor.
Evet. Şu anda tabii bu arkadaşlar sıfır virgül yirmi yedi Newton'luk bir tartıda e, ağırlık gözüküyor. Yani kaldırma kuvveti hafif bu ağırlığın, yani yetmiş iki sıfır beşin biraz e, altında kalmış. Aşağı yukarı ama sıfır virgül doksan bir küsurlarda e, bir e, zeytinyağının öz kütlesinden söz edebiliyoruz. Şimdi eğer biz arkadaşlar zeytinyağı değil de mesela benzinin içine atsaydık bu buzu, e, batacaktı bu. Dolayısıyla da dibe çökecekti. Neden? Çünkü zeytinin, e, be, benzinin e, öz kütlesi buzunkinden az. Dolayısıyla buz bunun içerisinde batacaktı. Bunun yerine mesela biz bunu balın içine koysaydık. Evet. Buzu alıp balın içine koysaydık bu sefer de tamamı batmayacak. Bakın batan kısmının hacmi azalıyor. Ama cisme uygulanan kaldırma kuvveti değişmiyor arkadaşlar. Cisim yüzdüğü sürece, cisim yüzdüğü sürece ona uygulanan kaldırma kuvveti kendi ağırlığı kadar olacak. Ama cisim battığı anda o zaman biz ağırlığın kaldırma kuvvetinden fazla olduğunu söyleriz. Çünkü aşağı doğru gitmektedir. Net kuvvetin etkisinde hareket etmektedir. E, net kuvvet kimin yönünde? Ağırlığın yönünde. Öyleyse burada kaldırma kuvveti artık dengeleyemiyor deriz. Aynı şurada olduğu gibi tekrar bakın benzin yaptığımda ne olmuş oluyor? Bu sefer batmış oluyor. Çünkü ağırlık yetmiş iki sıfır beş, kaldırma kuvveti sadece elli dört virgül sıfır sekiz. Dolayısıyla da cisim batmış oluyor. Peki e, benzin e, daha da düşürürsek öz kütleyi, yani sıvının öz kütlesini daha da düşürecek olursak e, ne olmuş oluyor? Kaldırma kuvveti de azalmış oluyor. Dolayısıyla sıvı içerisindeki ağırlık, ölçülen ağırlık da artmış oluyor. Şimdi kendiniz de buradaki farklı farklı durumları değerlendirebilirsiniz. Hacimlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin mesela şunu on yapıyoruz bakın. Şimdi bu otuz dokuz nokta yirmi Newton'luk bir e, tahta blok artık. Dolayısıyla bunu siz bıraktığınız zaman e, ne yapacak bu? Görelim önce. Yüzüyor mu yoksa batıyor mu? Batıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. E şimdi biraz daha şöyle kaldırma kuvvetini arttıralım. Yani sıvının öz kütlesini arttıralım. Sıvının öz kütlesi arttığı zaman bu sefer kaldırma kuvveti ne yapacaktır? Ee, başlangıçtaki durumda, yani şu haldeyken diyelim, şu haldeyken bakın elli üç virgül elli yedi Newton. Dolayısıyla siz bu cismi Bıraktığınız anda, yani burada ancak bastırarak bunu böyle tutabilirsiniz. Bıraktığınız anda büyük kuvvetin etkisinde yukarı doğru çıkacak. Dolayısıyla batan kısmın hacmi azalacak. Ona bağlı olarak kaldırma kuvveti azalacak. Kaldırma kuvveti azalıp kendi ağırlığına eşit olduğu anda da dengelenecektir diyor. Yani bunlarla ilgili çeşit çeşit sorular sorulabilir. Örneğin mesela bunu alır adam şuradan bir iple taban, e, tabana bağlar. İpi kesince ne olur diye sorar. Bu farklı farklı şeyler sorulabilir. Bunu da burada ifade etmiş oluyoruz. Şimdi bakın, e, zeytinyağı içerisine koyuyoruz. Tekrar öz kütle arttığından dolayı daha az bir kısmı batacak arkadaşlar ve ondan sonra dengelenecektir. Çünkü öz kütleyi arttırdığınız siz sıvının kaldırma kuvveti artar. Kaldırma kuvveti artıp da ağırlıktan fazla olunca o zaman cismi yukarı doğru ne yapar bu? İter. Dolayısıyla daha az miktarda bir batma söz konusu olur. Evet, arttırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere her ikisi de ne yapacaktır bu durumda? Yüzecek hale gelecektir. Şu anda su gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir virgül sıfır bir kilogram bölü litre seviyesinde bir öz kütlesi var. Dolayısıyla biz bunu su olarak kabul edebiliriz. Suyun içine bıraktığımızda her ikisi de ne yapmış oluyor? Yüzüyor. Evet. Bunları siz de kendiniz deneyebilirsiniz. Farklı farklı şeylerle. Örneğin tuğla koyalım buraya. Tuğlayı koyunca battı haliyle öz kütlesi daha yüksek. Balın içine getirdik. E, hala bu bakın batık durumdadır. Yani batık durumda ama e, siz buna e, bunun öz kütlesini, sıvının öz kütlesini arttırdıkça kaldırma kuvveti de ne yapıyor? Artıyor. Çünkü batan kısmın hacmi değişmiyor. E, öz kütle, yani sıvının öz kütlesi sürekli ne yapıyor? Artıyor. Dolayısıyla da kaldırma kuvveti artar, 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 artar derken e, belli bir seviyeye gelecek mi? Şu anda bakın e, ölçülen ağırlık sıfır oldu. Ölçülen ağırlığın sıfır olması ne demek? Bu ikisinin birbirine eşit olması demektir. Dolayısıyla da her ikisi eşit. Acaba iki nokta bir yapabiliyor muyuz? Bir deneyelim. Evet. Yapmaya çalışıyoruz. Olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, tuğlanın e, kütlesini hafif azaltayım ben. Yukarı çıksın diyelim. Tuğla. Sadece tuğlanın e, kütlesi ile beraber tabii e, malzemenin öz kütlesi değişmediğinden dolayı bunun konumu değişmeyecektir. Ama bunu nereye bırakırsanız arkadaşlar orada ne yapacaktır? Duracaktır. Şurada görmüş olduğunuz gibi doksan sekize doksan sekiz asılı kalıyor bu. Tuğlanın öz kütlesi demek ki iki kilogram bölü litreymiş.
Şimdi değerli arkadaşlar, konuyu kendinizle daha iyi anlamak için burada istediğiniz şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Ondan sonra zaten sorularımıza geçeceğiz bir sonraki dersimizde.